Ay.
Oh my God! Yüzün gözün ketçap içinde. Bu sefer de ketçap şişelerini düşürdün değil mi?
Ketçap mı? Evet evet öyle oldu. Of.
Git çabuk elini yüzünü temizle. Seni bir daha böyle görmeyeyim. Bütün şirketi batıracaksın. Stupid!
Yes sir.
Come on!
Eleman ne oldu sana?
Ay.
Dayak mı yedin?
Yok canım, ne dayağı?
Yoksa gene arabam çarptı.
Yok, bu sefer neyin çarptığını pek göremedim.
Gel otur şuraya.
Ay.
Bekle şimdi, ben pamuk falan getireyim.
Ay. Öf be. Ne kadar salağım. Bu durumda Burcu'nun karşısına çıktım. Üf, artık benden tiksinecek.
Kim bilir ne kadar çok acıyordur.
Yok canım, ne acıması. Sadece birkaç çizik işte. Aa, yavaş.
Pardon canım, acıttın mı?
Evet, birazcık.
Burası acıyor mu?
Hayır.
Burası?
Hayır.
Burası mı acıyor?
Ay evet evet evet, burası acıyor.
Dur öpeyim geçer.
Aman aman, sakın ha Burcu. Abin gene görürse artık kesin öldürür beni.
Abim mi? Yoksa sen abim mi dövdü? Manyak herif.
Önemli değil Burcu. Senin bir suçun yok. Ben gidip elimi yüzümü yıkayayım en iyisi. Ah, ay.
Ah eleman. Benim yüzümden başına gelmeyen kalmadı. Benim kırdığım kavanoz için müdürden azar işittin. Beni kurtarmak için arabanın önüne atladın. Üstelik peşinde psikopat bir abim dolaşıyor. Senin iyiliğin için senden uzak dursam iyi olacak galiba.
İyi günler efendim, iyi günler. Gene bekleriz efendim. Üçten sonra neydi?
Dört baba, bilmiyor musun?
Ben niye üç kadınla evlendim kızım? <laughs> Neyse ne işte. Çok param var. Zengin olduk kızım, zengin. Artık sırtım yere gelmez. <laughs> Ulan batıracak mısınız beni? Bütün gün gelip su içiyorsunuz. Normal zamanda su içmeyen çocuklar beleş diye bütün gün su içmeye başladılar. Hadi bakalım doğru eve. İsmail amcanızın suyundan için. Hadi! Gidin!
Baba, yeterince para kazanınca İsmail amcaların evinden çıkıp kendi evimizi tutacak mıyız?
Kızım henüz erken. Hem ne güzel rahatız işte. Bu devirde evi tutmak kolay değil ki. Hı? Eyvah. İsmail'in ev sahibi Hacı Gaffur geliyor. Ben saklanıyorum kızım. Beni sorarsa yok de. Burada da buldu bizim mendebur pis herif.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Su istedim kızım. Ama benim biraz işim var. Sen doldur, ben dönerken alırım.
Olur tabii, nasıl isterseniz.
Sağ ol.
<laughs> Burasının benim olduğunu anlamadı salak. Ver kız bakayım şu bidonu bana. Bütün gün suyla uğraşmaktan böyle çişim geliyor. Ben işimi halledeyim, sonra üstünü doldurursun sen. Ver bak bana.
Olur mu baba? Yapma Allah aşkına.
Kızım Hacı Gaffur'u düşünmek sana mı düştü? Ver şunu bana.
Olmaz baba, bidona işemene izin veremem.
Yahu çok sıkıştım, ver şu bidonu bana, ver.
Demek müşterilerinizin sularına işiyorsunuz ha?
Siz kimsiniz be?
Biz belediyeden geliyoruz.
Oo, hoş geldiniz memur beyler. Bir şey içer misiniz? Size bir bardak su ikram edeyim.
Sağ olun, istemeyiz.
Biz öyle şeyler yapmayız aslında. Kızımla şakalaşıyorduk sadece. <laughs>
Neyse, bizim de size küçük bir şakamız var. Burayı mühürlemeye gelmiştik de.
Aa, aman ne iyi. Buyurun memur bey. İstediğiniz her yeri mühürleyin. Her işimiz yasal olsun. İsterseniz bana da bir mühür verin, ben de mühürleyeyim. Bizim köyde muhtarı evrakları mühürlerken seyretmiştim bir kere. <laughs>
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Mühürlüyoruz dükkanı. Yani çalışma ruhsatın iptal ediliyor.
Ben şimdi su satamayacak mıyım?
Nihayet anladım be kardeşim. Hem haberin yok muydu senin? Bu dükkan daha önce uyarı almıştı zaten. Kapatılacağı belliydi.
Aman memur beyler yapmayın. Ocağım söner. Daha yeni aldım ben bu dükkanı. Çalışmam lazım. Benim 36 tane çocuğum var.
Bizim de çocuklarımız var kardeşim. Biz de işimizi yapıyoruz.
Canım yapabileceğiniz belki bir şeyler vardır.
Vallahi bilmem ki. Var mı?
Olabilir. Benim çocuğa da yeni ayakkabı almak lazım.
Benim de buzdolabı bozuldu. Hanım başımın etini yiyor.
Ay sonunda yaklaştı. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bizim çocuğun okul masrafları o kadar fazla ki.
Memur beyler bırakın muhabbeti. Benim işim ne olacak?
Bu herif anlamıyor.
Kardeşim açıkçası bir sakal atarsan hallederiz.
Sakal mı? Aa, İsmail berberdir. İsterseniz oraya götüreyim sizi.
Bırak berberi kardeşim. Yan cebimize koy demek istiyor.
Hangi yan cebinize? Ya benim dükkanın mühürlenme işine gelsek kapatmasanız olmaz mı?
Bu adam ya salak ya bilerek anlamazlıktan geliyor.
Peki o zaman. Bak kardeşim, bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Aklın başına gelirse bizi ararsın. İşimiz gücümüz var bizim. Seninle uğraşamayız.
Baba ne yapacağız şimdi? Daha ilk günden işimizden olduk.
Önce gidip bunu satan düzenbazı bulacağım.
İyi günler. Ben aşağıdaki fabrikadan geliyorum. 10 ton su siparişi verecektim.
Git kardeşim, git başımdan. 10 ton mu dedim?
Deniz abla, bu şekilde alışverişe çıkmak seni sıkmıyor mu?
<laughs> Ay ben alışkınım şekerim. 8 senedir hep böyle oluyor. <laughs>
Yani ben çok rahatsız oldum da ne bileyim.
Aa anacığım sen sıkıldıysan ben hallederim bunları, merak etme. Ulan bana bakın. Şimdi bir tarafınızı yatırmadan defolun gidin. Eşekler sürüsü hadi. Hadi. Hadi.
Aa, ay senden böyle bir konuşma hiç ummazdım havalı Deniz abla.
Yavrum bunlar bu tür konuşmalardan anlarlar sadece. Böyle konuşacaksın bu azgınlar sürüsüne. Aman neyse. Hadi gel şu dükkana da bir bakalım.
Güzel şeyler var değil mi?
Hoş geldiniz yenge.
Merhaba.
Buyurun.
Bize şöyle çın çın öten çıngıraklısından donlar vereceksin.
Ay tabii abla. Yeni modellerimiz geldi. Hemen çıkarayım.
Ay abla ben çok utandım. Erkek kadın şeyleri satar mıymış hiç?
Abdullah'tan çekinmene hiç gerek yok kız. O ince ruhlu bir erkektir.
Ne bileyim işte gene de.
Bak bu nasıl abla? Yeni üretilen bir model bu.
Bu ne böyle kilise çanı gibi? Aa.
Aa, tamam abla. Sana klasik bir model vereyim.
Ha? Ha, bunlar güzelmiş. Aldık gitti. Bak.
Yeah.
Ne haber Deniz?
Aa, iyilik be anam, ne olsun işte.
Vallahi yeniler senin yerini tutmuyor ha Deniz. Sen bambaşkasın harbiden. Bu yanındaki pratisyen mi?
Aman yok, onu karıştırma. Hadi sen de gazla artık, işimiz var.
Bu ay ikramiyeyi alır almaz sendeyim ha.
Havalı Deniz abla amma da çok tanıdığım var be.
İş icabı şekerim, ne yaparsın?
Senin şu işini çok merak ediyorum valla.
Merakı boş ver de şuradan bir şeyler daha alalım, yürü.
Ay beni böyle makyajlı görse memnun bile tanıyamaz valla.
Makyaj yapmaktan pek anlamıyorsun ama onu da ben sana